Teoman Bağcı, doğum yerim Iğdır. bin dokuz yüz doksanda buraya geldim, Hollanda'ya. Hollanda'ya geldiğim ilk günden beri bu şirkette çalışıyorum. Türkiye'de de kendi iş yerim vardı zaten. Orayı kapattıktan sonra buraya geldim. Beni buraya getiren maddiyat değil, manevi olarak bütün abilerim, ablalarım buradaydı. Ben de burayı seçtim. Bizim sezon işlerimiz var. Sezon işlerimiz nedir? Biber var, domates var, paketleme, sera üzerine ve artı Bulgaristan pasaportu olan, A B vatandaşı olan insanları buraya davet ettik. Burada A'dan Z'ye ilgileniyoruz insanlarla. İnsanlar geldiği zaman Hollanda'da önce çalışma izinlerini alıyoruz. Daha sonra atıyorum hasta oluyor, ilgileniyoruz. Transport işlerinde ilgileniyoruz. Burada geldikleri zaman ev problemleri olmuyor. Çünkü biz konaklama yerlerine kadar ayarlıyoruz. Business Time ekibine çok teşekkür ederim ilginizden dolayı. İnşallah bir dahaki çekimde görüşmek üzere.